Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyorum. Nedeni ise <laughs> telefonumun şarjı bitmesi ve benim takmamam olabilir. Ve şu anda Geometry Dash Lite oyununun birinci bölümünü bitirmeye çalışacağız. Checkpoint ile oynayacağım. Ben zaten bitirmiştim ama yine de bitireyim. Checkpoint'te daha kolay olduğu için checkpoint'li oynuyorum. Hızlıca geçelim. Burada e, birinci bölüm çok kolay olduğu için ikinci bölümü de bitireceğim bu videonun içinde. Yani bitirebilirsem. Hiç ölmedim. Çünkü birinci bölüm çok kolay bir bölüm. Ben bir sürü bölüm onuncu bölüme kadar bitirmiştim ama geri sildim. Ama buralar birazcık riskli olabilir. Birazcık, azıcık, cicik. Bir alt bir, bir alt. Oy, buraya geçmemiz gerek. Ana, orada zıplamasaydım keşke. Ne oldu? Oo. Bir dakika. Şimdi şöyle yapalım. Ne atayım? Buradaki ne ya? Neyse. Biz oyunumuza devam edelim. Aa, kazandı. Ya. Checkpoint'imizi geri çekmek zorundayız. Evet, daha iyi ilerliyorum. Şöyle yapalım. Bu arada oyunun ismini başında söyledim ama isterseniz sonunda da biraz söyleyebilirim. Sonunda da söyleyeceğim. Belki aranızda oynamak isteyen vardır. Çok hızlı gidiyorum bence. Gözüm daldı. <laughs> İllüzyon gibi bir şey oldu. Allah. Köşeyi de çarpmayacağız. Ya, burası bir tık zorluyor ya. Yani zor değil de oluyor işte arada sırada öyle şeyler. O diyecek. Ve birinci bölümü bitirebildim arkadaşlar. Birinci bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölümü de bitireceğiz. Ee, bu da nasıl bir reklammış ha? Çarpısı çıkmış. Ee, ikinci bölüm. İkinci bölümü daha bitirmemiştim. Ben bitirmiştim de öncekini. Yine checkpoint'le açtım. Aslında çok bir farkları yok ama bu bir tık daha zorluyor. Ve yeni malzemeler açıldı. Mesela bu beni yukarı fırlatıyor. Bakın.
Böyle ben yukarı uçuyorum bu şekilde. Evet, çok iyi ilerliyorum şu anda. Ya evet, orada da zıplayacaktım. Neyse, hala iyi. Oha, dibine çektim. Ay pardon. Evet, çok güzel ilerliyorum. Yine geldi uçmalı yer. Pif, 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 pif. Neyse, uçak <laughs> yer geçti artık. Pif pif de geçti. Ey. Olmuyor. İnşallah bitirebilirim onu da böylece hiç ölmeden. Hiç ölmeden değil de yani. Bundan sonra hiç ölmeden. <laughs> Ya ölmeden dedim, direkt öldüm. Benim de şansıma yani. Bitirdim. Az kalmıştı zaten az önce. Videomu izlediğiniz için ve kanala abone olup like attığınız için teşekkürler. Görüşürüz.